Esselamu Aleyküm değerli izleyenler. Karikatür Atölyesi'nin yeni bir bölümü ile karşınızdayız. Bugünkü çizim konumuz Ramazan Bayramı olacaktır. Yine sizler de ekranları başında bizlere eşlik edebilirsiniz. Hazırsanız başlıyoruz. Ramazan Bayramı dedik. Ramazan Bayramı öncelikle tabii Ramazan ayı ile bütünleşik bir şekilde yapacağız. Ramazan ayı denince tabii akla hilal gelmekte. Yine bizler de hilal üzerinden Ramazan Bayramı'nı yapmaya çalışacağız. Şöyle bir tasarımla başlayacağız. Yani ne şekilde tasvir edeceğiz? Öncelikle bir hilal olacak. Yani Ramazan'ı temsilen ve bu hilal yukarıdan aşağıya doğru bir iniş yapmış olacak. Yani uçan bir hilal ve hilalin içinde insanlar, yani oruç belki tutan insanlar ve aşağıda ise yine bir alan, bir pist olacak. Bu da bir yani o da bayramı temsil edecek. Şöyle başlayalım. Öncelikle şuraya şöyle bir hilal çiziyoruz. Yani bu hilal tabii şöyle bir kanatları olacak. Yani uçan bir hilal şeklinde veya piste doğru iniş yapmakta olan bir hilal şeklinde yapacağız. Şurada şöyle iki tane kanat yapalım. Yine şurada açılmakta olan şöyle 3 adet teker yapalım. Bir tane önde, iki tane şöyle arkada olsun. Yani bir uçak mantığını düşünüyoruz. Şurada şöyle güler şekilde gülen yani bir hilal yapacağız. Şöyle iki tane göz yapalım. Şuraya Ramazan yazılabilir. Şurası ise yer düzlemi. Yani şurası bizim şöyle ufuk çizgimiz olsun. Ufuk noktası şurada olsun. Şurada küçük küçük şöyle dağlar yapalım.
Şurası bizim bayram dediğimiz kısım. Şurası Ramazan dediğimiz kısım. Ramazan'dan bayrama doğru bir iniş olacaktır. Şu tarafı, yani bayram olan kısmı tabii şöyle çiçeklerle, şöyle belki meyve ağaçları, çiçekler, bir tabela şeklinde bayram yazılabilir. Yani güzel bir şey ifade etmeye çalışacağız alt taraftan. Şöyle başlayalım yine şu taraftan. Şurada biraz insan yapalım. Yani şu uçağa binmiş. Resmimizin eskizini bitirdikten sonra, yani taslağını bitirdikten sonra artık daha koyu bir kalem ile üzerinden geçebiliriz. Şöyle başlayalım. Yine başladığımız yerden başlayabiliriz. Hilal'dan başlayalım.
Bugünkü çizimimizin sonuna geldik. Bugün Ramazan bayramını ele aldık. Yeni bir programda yeni bir konu ile karşınızda olmak ümidiyle bayramınız mübarek olsun.